Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik, çok lezzetli, hafif mi hafif ve üstelik serin bir pasta tarifim var. Tam da yaz pastası. Evet, yaz pastası yapacağız. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tarif paylaştığımda size bildirim gelmesi için de sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığımda size bildirim gelecektir. Ve lütfen beğenmeyi unutmuyoruz. Ve şimdi isterseniz hep beraber tarifimize geçiyoruz. Öncelikle istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Şöyle elimde muz, kivi ve çileğim var. Siz kirazla da yapabilirsiniz, şeftaliyle de yapabilirsiniz. İstediğiniz, sevdiğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Öncelikle meyvelerimizi güzelce yıkadık ve şöyle küp şeklinde doğruyoruz. Birazını küp doğrayacağız, birazını da ince dilimler halinde yapacağız ki onu da süslemelerinde kullanacağız. Şöyle şu şekilde. İçine koyacağımızda şu şekilde küp yapacağız. Meyvelerimiz doğranırken biz de hemen sosumuza, muhallebimize geçiyoruz. 2 yumurtayı tencereye alıyoruz. Üzerine 1 bardak şeker ekliyoruz. Şekerle yumurtayı iyice karıştırıyoruz. Yavaş yavaş şekerimize yumurtamızı karışması için sütü yavaş yavaş ekliyoruz. Hem yumurtanın açılması için sütü birden dökmemek daha iyidir. Yavaş yavaş bir bardakla, yarım bardakla şöyle karıştırarak ekliyoruz. 4 kaşık nişasta. Bu arada yemek kaşığı ölçülerim biraz tepeleme. 3 yemek kaşığı da un ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Burada tamamen sütümüzü ekleyebiliriz. 2 litre 2 bardak. Bu arada 2 litreden fazla koyduğum için ölçülerim çok. Biz bayağı kalabalık olduğumuz için biraz fazla yaptım. 2 litre 2 bardak süt ekledim. O yüzden şekeri biraz az geldi ve bir bardaktan 2 parmak eksik daha şeker ekledim ve çırpmaya devam ediyoruz. Bu şekilde pişiriyoruz. Şöyle göz göz olduktan sonra 5 dakika daha kaynatıyoruz ki un kokusu tamamen çıksın. Ve mikserle çırpıyoruz. Kıvamı gördüğünüz gibi tam olduktan sonra bir paket çiğ krem ekliyoruz. Krema pardon ekliyoruz. Kremayı eklerken de çırpıcıyla çırpıyoruz. Çırpıcıyla ne kadar çok çırparsanız o kadar kıvamı da güzel olur, lezzeti de güzel olur. En az 5 dakika aralıksız çırpıcıyla çırpıyoruz. Mikserin çırpıcı başlığıyla.
Bir paket krema koydum ben. Daha çok lezzet veriyor. Tabii ki koymak zorunda değilsiniz. Eğer yoksa koymayabilirsiniz tabii ki. Evet, muhallebimiz hazır. Biz de malzememize geçiyoruz. Şöyle ben biraz bisküvi koymak istiyorum içine. Bisküvi de koyma zorunda değilsiniz. Ben kakaolu petibör bisküvi tercih ettim. Siz isterseniz böyle bisküvi de koyabilirsiniz. Ve kek kalıbını kullanacağım. Burada siz borcam, tencere veya da herhangi bir kalıba koyabilirsiniz. Kabımızın zeminini tamamen şöyle streçle kapladık. Daha rahat çıkabilmesi için. Ve zemine hemen doğramış olduğumuz meyvelerimizi şöyle gelişigüzel rastgele biraz döküyoruz zeminine. Siz istediğiniz bir kalıba koyabilirsiniz. Ben kek kalıbına koydum. Borulu gördüğünüz gibi görsel amaçlı daha güzel olması için. Siz borcamı da koyabilirsiniz. Hatta bir tencerede koyabilirsiniz. Meyvelerimizi ekledikten sonra şöyle biraz bisküvi koyduk. Ve şu an şöyle kenarda kalıptan çıktıktan sonra daha güzel görünebilmesi için şöyle hemen dilim şeklinde doğramış olduğumuz meyvelerimizi yerleştiriyoruz. Ki kalıptan çıktıktan sonra dışarıdan güzel görünsün diye. Muhallebimiz bu arada tamamen soğumuş olacak. Muhallebimizi üzerine ekliyoruz. Ve size bir püf noktası daha söyleyeyim. Siz isterseniz bu meyveleri direkt muhallebinin içine koyup karıştırıp o şekilde dökebilirsiniz. Hem daha pratik olur hem o şekilde de çok lezzetli olur. Ve bisküvi koymayabilirsiniz. Meyvelerde farklı meyve koyabilirsiniz. Evet, muhallebimizin yarısını döktükten sonra kalan meyvelerimizin diğer kalan da hepsini üzerine döküyoruz. Bu ortaya girmiş olacak. Dediğim gibi biraz kalabalık olduğumuz için ben çok yaptım. Tabii ki siz yarıya düşürebilirsiniz her şeyi. 1 litreli yaparsanız o şekilde bölebilirsiniz. Nişastayı da, unu da, şekeri de hepsini bu şekilde bölebilirsiniz. Ben bayağı çok yaptım. Ve tekrardan biraz bisküvi de koyduktan sonra, böyle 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 koyduktan sonra üzerine kalan muhallebiyi de döküyoruz tamamen. Üzerine düzeltip strecin kenarında bırakmış olduğumuz parçaları üzerine kapatıyoruz ve en az bir gece buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Tabii ki biz sabredemeyip 2 saat tutabildik. Siz gene de bir gece tutun. Size tavsiyem. Çünkü gerçekten birbirini iyice tutmamıştı. 2 saat durduktan sonra hemen çıkardık. Sabırsızlandık tabii ki.
Ve üzerine şöyle bir tepsi koyduktan sonra ters çeviriyoruz ve elimizi biraz vurduktan sonra hemen zaten kendini bırakıyor. Altında streç olduğu için sıkıntısız, sorunsuz hemen çıkabiliyor. Şöyle strecimizi alıyoruz. Bu şekilde de bile yeterli, muhteşem bir görünüş zaten. Biraz daha süslemek istiyorsanız kalan meyveler varsa kenarına şöyle biz çileklerimiz kalmıştı. Şöyle bütün olarak koyduk kenarına. Koymak zorunda değilsiniz. Varsa bu şekilde süsleyebilirsiniz. Zaten kendisi bayağı bir süslü. Siz de isterseniz dediğim gibi istediğiniz şekilde hazırlayın. Ve çikolata sosuyla da şöyle biraz süslüyoruz. Bu da tamamen isteğe ve zevke bağlı bir şey. Ve görüntü de muhteşem, lezzeti de muhteşem. Kesinlikle deneyin. Hele bu yazın sıcağına İnanın ki <laughs> yani başka pasta gitmez. Muhteşem bir pasta. Bu sıcakta yenilebilecek, yenilecek en güzel, en hafif pastadır. Bol meyveli. Hiç de ağır gelmez. Kesinlikle deneyin diyorum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi dolapta çok durmadığı için biraz ayrılıyor. Ama siz bir gece tutarsanız daha güzel çıkacaktır dilimleriniz ve enfes. Başka videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın.